İstanbul dev bir misafiri ağırlamaya hazırlanıyor. Dünyanın en büyük yolcu uçağı bir aksilik olmazsa Cumhuriyet Bayramı'nda İstanbul semalarında olacak. Bu yüzden de Atatürk Havalimanı'nda hummalı bir faaliyet yürütülüyor. Hem de neredeyse alarm halinde. Bakın neler yapılıyor.
Atatürk Havalimanı kırmızı alarmda. Pistler ölçülüyor, performans testleri yapılıyor. Çünkü çok önemli bir misafir geliyor. Misafir bir dev. Dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus üç yüz seksen. A üç yüz seksenin yolcu kapasitesi beş yüz elli. İçinde özel yolcu odaları, barları ve restoranları bulunuyor. Koltuklar özel yapım. Bir hareketle yemek masasına dönüşebiliyor. Ya da rahat bir televizyon koltuğuna. Yani bir uçak değil, sanki lüks bir yolcu gemisi. Tek farkı havada gitmesi. Havacılık dünyasının nabzını tutan Uğur Cebeci, o uçağa binen, hatta simülatörlerde kullanan ilk Türk.
Şu anda dünyanın en büyük yolcu uçağı Airbus.
Ben uçma duygumu kaybettim. Yani uçak o kadar büyüktü ve ben o kadar nokta gibiydim ki o duyguyu kaybettim. Yani bazen bir uçakta olmadığımı herhangi bir yerde mükemmel bir salonda oturuyormuş gibi hisse kapıldım.
İşte Atatürk Havalimanı'ndaki alarmın nedeni de bu. Yani uçağın Uğur Cebeci'yi bile heyecanlandıran boyutu. Kanat açıklığı seksen, boyuysa yetmiş üç metre. Kimilerine göre bu büyüklükte bir uçağın Atatürk Havalimanı'na inmesi çok zor, hatta imkansız. Havalimanı yetkilileri de Uğur Cebeci ile aynı şeyleri söylüyor. Şimdilik uçağın inmesinde herhangi bir sorun olmadığı düşünülüyor. Denize doğru uzanan on sekiz otuz altı pisti, kırk beş metre genişliği ve üç bin metreyi aşan uzunluğuyla A üç yüz seksenin inişi için uygun görünüyor. Teknisyenleri tedirgin eden tek şey ise uçağın ağırlığı. Pistin bu ağırlığa dayanamayabileceği ihtimali değerlendiriliyor. Bu yüzden de pistte sürekli performans testleri yapılıyor. Ama uçağın boş olarak ve az yakıtla gelecek olması bu riski de minimuma indiriyor. Uçan devin gelişiyle ilgili son karar haftaya verilecek. Çünkü önümüzdeki hafta Airbus'tan bir heyet gelecek. Türk meslektaşlarıyla görüşecek. Pisti ve alanın diğer bölümlerini inceleyecek.
Airbus üç yüz seksenin bence İstanbul'a gelmesi İstanbul için de çok büyük bir şans. Şu anda dünyada fırtınalar kopuyor biliyorsunuz. eBay'den sadece Singapur'dan Sydney arasındaki özel uçuş için bu uçakta Suite diye bir bölüm var. yüz bin dolar verip bilet alanlar var.
Tek bilet için yüz bin dolar verilen o uçak yirmi dokuz Ekim'de Türkiye'de olacak. Üstelik Türkiye'den de yolcusu olacak. O yolcular hakkında tek bilinen on bir kişi oldukları, iki saat boyunca tanıtım uçuşuna katılacakları.